Saffat Suresi 37. Sure. Sure ismini ilk ayette geçen sıra sıra duranlar veya sıra sıra dizilmiş melekler anlamına gelen Saffat kelimesinden almıştır. Saffat kelimesi, saf kelimesinin çoğuludur. Mekke döneminde nazil olmuş 182 ayettir. Musaf'ta 37, inişte ise 56. suredir. Rahman, Rahim, Allah adıyla. 1. Andolsun o sıra sıra dizilenlere. 2. Haykırarak sevk edenlere. 3. Zikri, Kur'an'ı okuyanlara. 4. Muhakkak ki sizin Tanrınız bir tektir. 5. Göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. O doğuların, meşarik de Rabbidir. 6. Biz bu dünya semasını yıldızlarla süsledik. 7. Onu asi, marid, her türlü şeytandan koruduk. 8. Böylece onlar yüce topluluğu, Mele'ul Ala dinleyemezler. Her taraftan atılırlar. 9. Onlar için devamlı vasıf bir azap vardır. 10. Ancak onlardan söz kapan olursa, yakıcı, delici, sakıp, parlak bir kıvılcım, şihap onu takip eder. 11. Ey Peygamber! Şimdi sen onlara sor. Yaratılış bakımından kendilerini yaratmak mı daha zor, yoksa diğer yaratmış olduklarımız mı? Dipnot, burada zor olanı yapan, kolay olanı da yapar vurgusu vardır. Muhakkak ki biz kendilerini yapışkan, lazip bir çamurdan yarattık. 12. Bilakis sen hayret ediyorsun. Acipte. Dipnot, acipte fiili burada iki anlama gelir. Birincisi Allah'ın yarattığı şeylere hayranlık duymak. İkincisi onların haline şaşırmak. Onlar ise alaya alıyorlar. 13. Onlar öğüt verildiğinde öğüt almazlar. 14. Bir mucize, ayet görseler alay ederler. 15. Bu apaçık bir sihirden başka bir şey değildir dediler. 16. Biz öldüğümüz, toprak ve bir kemik yığını haline geldiğimiz zaman mı gerçekten tekrar dirileceğiz?
17. Veya önceki babalarımız, atalarımız da mı? 18. Ey Peygamber! De ki, evet, hem de hor ve hakirler olarak. 19. O ancak şiddetli bir sestir. Zecre. Bir de bakmışsın ki dirilmiş beklemekteler. 20. Vah bize, bu hesap günü derler. 21. Onlara, işte bu sizin yalanlamakta olduğunuz haklı haksızı ayırım günü denir. Allah buyuracak: Toplayın zulmedenleri, eşlerini, yoldaşlarını ve taptıklarını. 23. Allah'ı bırakıp da, dipnot bir önceki ayette birlikte ele alınmalıdır. İşte onlara cehennemin cahim yolunu gösteririz. 24. Onları alıkoyun, tutuklayın. Zira onlar sorguya çekileceklerdir. 25. Onlara ne diye dünyadaki gibi yardımlaşmıyorsunuz denir. 26. Bilakis onlar bugün teslim olmuşlardır. 27. Dönüp birbirlerini soruştururlar. 28. Önderlerine, muhakkak ki siz bize hep sağdan, haktan yana gelirdiniz. 29. Onlar da, bilakis siz inanan kimseler değildiniz. 30. Bizim sizin üzerinizde hiçbir gücümüz, hakimiyetimiz, sultan yoktu. Bilakis siz azgın bir topluluktunuz. Kavm. 31. Artık Rabbimizin sözü bize hak oldu. Muhakkak biz de onu elbette tadacağız. 32. Biz sizi azdırdık. Zira biz de azmış kimselerdik. 33. Muhakkak ki onlar o gün azapta ortaktırlar. 34. İşte biz suçlulara, günahkarlara, mucrimun böyle yaparız. 35. Muhakkak ki onlara Allah'tan başka tanrı yoktur denildiği zaman büyüklük taslarlardı. 36. Biz deli bir şair için tanrılarımızı mı terk edelim derlerdi. 37. Bilakis o, hakkı getirmiş ve önceki elçileri tasdik etmiştir.
38. Muhakkak ki siz can yakıcı azabı tadacaksınız. 39. Yaptıklarınızın haricinde bir şeyle cezalandırılmazsınız. 40. Ancak Allah'ın kendini ona adayan halis kulları bunun dışındadır. 41. İşte onlar için bilinen rızıklar vardır. 42. Meyveler vardır. Onlar ikram gören kimselerdir. 43. Onlar naim cennetlerindendirler. 44. Koltuklarında karşılıklı olarak otururlar. 45. Kendilerine cennet pınarından doldurulmuş kaseler dolaştırılır. 46. Berrak, beyda içenlere lezzet veren. 47. O içecek ne tükenmişlik, gavl ne de sarhoşluk verir. 48. Yanlarında bakışı çekingen, kaçamak, kasırat-ı tarfi bir göz, ayn vardır. 49. Sanki onlar gün yüzü görmemiş inciler, saklı yumurta gibi bembeyazdır. Dipnot: Arapçada bir deyimdir. Güzelliği ve beyazlığı tasvir için kullanılır. Kum içinde saklanmış, güneş, toz ve toprak gibi şeyler değmemiş güzellikler için kullanılır. Türkçemizde inci gibi gün görmemiş tabirleri meşhurdur. Nitekim bu anlamda. Bakınız Vakıa Suresi 22-23. Ayetler. 50. Derken birbirlerine dönerek sorarlar. 51. Onlardan biri, muhakkak benim bir yakınım vardı. 52. Gerçekten sen de dirilmeyi tasdik edenlerden misin derdi. 53. Ölüp bir toprak ve kemik yığını olduğumuz zaman mı biz mutlaka sorguya çekileceğiz? 54. Yanındakilere, şimdi onun halini bilmek ister misiniz? Dedi. 55. Sonra dönüp bakar. Onu cehennemin, cahim ortasında görür. 56. Allah'a andolsun ki sen az kalsın beni de mahvedecektin der. 57. Rabbimin nimeti olmasaydı ben de şimdi cehennemde hazır bekleyenlerden olmuştum.
58. Cennetteki arkadaşlarına dönerek, biz artık ölmeyeceğiz. 59. İlk ölümümüz hariç başka azap da görmeyeceğiz, değil mi? 60. Muhakkak ki işte en büyük kurtuluş, mutluluk budur. 61. Çalışanlar işte bunun gibi çalışsınlar. 62. Ey insanlar! Söyleyiniz. Böyle bir ikram mı nuzulen yoksa zakkum ağacı mı daha hayırlıdır? Dipnot İsra suresi 60, Duhan suresi 42. Bu ayet Ebu Cehil ve arkadaşlarının zakkum ağacı yakmak içindir. Nasıl olur da onunla azap edilir demeleri üzerine nazil olduğu rivayeti vardır. 63. Muhakkak ki biz onu zalimler için bir imtihan vesilesi yaptık. 64. Muhakkak ki o cehennemin cahim dibinden çıkan bir ağaçtır. 65. Onun tomurcukları şeytan başı gibidir. Dipnot. Buradaki ifade bir teşbihtir. İnsan psikolojisi gereği güzel şeyleri inciye, meleğe vesaireye benzetir. Çirkin şeyleri de yılana, ejderhaya, şeytana benzetir. Tıpkı onun gibi zakkum ağacının meyvesi burada ibikli, tepeli şeytan başına benzetilmiştir. 66. Muhakkak ki onlar ondan yiyecekler ve onunla karınlarını doyuracaklardır. 67. Sonra da hiç şüphesiz onlar için kaynar suyla karışık bir içecek şevben vardır. 68. Sonra da dönüşleri mutlaka cehennemdir. Cahim. 69. Muhakkak ki onlar babalarını, atalarını sapıklık içinde bulmuşlardır. 70. Onların izinde koşa koşa gidiyorlardı. 71. Andolsun onlardan önce öncekilerin pek çoğu sapıtmıştı. 72. Andolsun biz onlara uyarıcılar da göndermiştik. 73. Şimdi uyarılanların sonunun nasıl olduğuna bir bak. 74. Ancak Allah'ın kendini ona adayan halis kulları bunun dışındadır. 75. Andolsun Nuh bize niyaz, nadana etmişti de biz ne güzel cevap vermiştik. 76. Biz onu ve ailesini büyük sıkıntıdan, tufandan kurtardık. 77. Yalnız onun neslini kalıcı kıldık.
78. Sonradan gelenler için de ona güzel bir nam bıraktık. 79. Alemler içinde Nuh'a selam olsun. 80. Muhakkak ki biz iyileri, muhsinin, işte böyle mükafatlandırırız. 81. Hiç şüphesiz o, bizim mümin kullarımızdandı. 82. Sonra diğerlerini suda boğduk. 83. Muhakkak ki İbrahim de onun taraftarlarındandı. Şiatihi. 84. Hani o Rabbine teslim olmuş bir kalple gelmişti? 85. Hani babasına ve kavmine şöyle demişti: Siz neye tapıyorsunuz? 86. Allah'ı bırakıp da uydurma tanrılar mı istiyorsunuz? 87. Siz alemlerin Rabbini ne zannediyorsunuz? 88. Sonra yıldızlara bir göz attı. Dipnot: Bazı tefsirlerin beyanına göre Hazreti İbrahim yalnız kaldığı bir zamanda putları kırmak istiyordu. Kavmi bayrama giderken İbrahim'i de götürmek istediler. Puthane yakınlarına geldiklerinde İbrahim, yalnız kalmak için yıldızlardan hüküm çıkaran kavminin bu zaafından istifade etmek istedi. Bunu kafasında tasarladı ve yıldızlara bakarak "Ben hastalıklıyım" dedi. Etrafındakiler bize bulaşmasın diye oradan hemen uzaklaştılar. İbrahim de yalnız kalınca puthaneye girip putları kırdı. 89. Ben hastalıklıyım, sekim dedi. Onlar da onun yanından hemen arkalarına dönüp gittiler. 91. İbrahim yalnız kalınca onların tanrılarının putlarının yanına gitti ve onlara sunulan yemekleri göstererek "Yemez misiniz?" dedi. 92. Ne diye konuşmuyorsunuz? 93. Yanlarına varıp sağdan bir darbe var gücüyle vurdu. 94. Derken kavmi telaşla ona doğru koşuştu. 95. İbrahim, ellerinizle yonttuklarınıza mı tapıyorsunuz dedi. 96. Oysa Allah sizi de yaptıklarınızı da yaratmıştır. 97. Onlar, onun için bir yapı, fırın yapınız ve onu da yanan ateşe, cahime atınız dediler. 98. Böylece ona bir tuzak kurmak istediler. Biz de onları aşağılık kimseler kıldık.
99. İbrahim dedi ki, muhakkak ki ben Rabbime gidiyorum. O beni doğru yola iletir. 100. Rabbim bana iyi ve yararlı işler yapanlardan salihin bir oğul ihsan et. 101. Biz ona yumuşak huylu, halim bir oğul müjdeledik. 102. Oğlu kendisiyle birlikte iş yapacak çağa gelince İbrahim, ey oğulcuğum, muhakkak ki ben rüyamda seni boğazladığımı, kurban ettiğimi görüyorum. Bir bak, görüşün ne dedi. Oğlu da, ey babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden, göğüs gerenlerden bulacaksın dedi. Dipnot: Tevrat bu çocuğun Hazreti İshak olduğunu söyler. Bakınız Tevrat, Tekvin, Bab 22, 1-9. Ancak İslam bilginleri ve müfessirlerin büyük bir çoğunluğuna göre bu Hazreti İsmail'dir. 103. Böylece her ikisi de Allah'a teslimiyet göstermiş oldu. İbrahim oğlunu alnı üzerine yatırınca 104. Biz de ona ey İbrahim diye seslendik. 105. Rüyana sadık kaldın. Muhakkak ki biz iyileri, muhsinin, işte böyle mükafatlandırırız dedik. 106. Hiç şüphesiz bu apaçık bir imtihandı. Belau. 107. Biz de bedel, fidye olarak ona büyük bir kurbanlık, zibhin verdik. 108. Sonradan gelenler için de ona iyi bir nam bıraktık. 109. İbrahim'e selam olsun. 110. Biz iyileri, muhsinin, işte böyle mükafatlandırırız. 111. Muhakkak ki o bizim mümin kullarımızdandı. 112. Biz onu iyi ve yararlı iş yapanlardan, salihin bir peygamber olarak İshak ile de müjdeledik. 113. Biz onu ve İshak'ı mübarek kıldık. Her ikisinin soyundan iyiler, muhsin olduğu gibi açıkça kendisine zulmedenler de vardı. 114. Andolsun biz Musa ve Harun'a da nimetler verdik. 115. Biz her ikisini ve kavmini de çok büyük bir sıkıntıdan, kerp, kurtardık. 116. Onlara yardım ettik de galip gelenler onlar oldular. 117. Biz her ikisine de gerçekleri ortaya koyan kitabı, Tevrat'ı verdik.
118. Her ikisini de dosdoğru yola ulaştırdık. 119. Sonradan gelenler için de her ikisine de iyi bir nam bıraktık. 120. Musa'ya da Harun'a da selam olsun. 121. Muhakkak ki biz iyileri, muhsinin, işte böyle mükafatlandırırız. 122. Muhakkak ki her ikisi de bizim mümin kullarımızdandı. 123. Muhakkak ki İlyas da bizim elçilerimizdendi. Dipnot: Hazreti İlyas'ın İbranca Elijah, Milattan önce 9. asırda Ahab ve Ahaziyah zamanında Kuzey İsrail Krallığı'nda yaşadığı söylenir. 124. Hani o kavmine Allah'a karşı sorumluluk bilincine sahip olmayacak mısınız? 125. Yaratanların en güzelini bırakıp da Ba putuna mı tapıyorsunuz? Dipnot: Baal, Fenikelilerin en büyük erkek tanrısının putunun adıdır. İsrailoğullarının kralı Ahab, Hazreti İlyas'a kızdığından halkını Baal putuna tapmayı emretmişti. O aynı zamanda Orta Doğu'da yaşayan bütün kavimlerin ortak putu haline gelmiştir. 126. Allah hem sizin hem de önceki babalarınızın, atalarınızın da Rabbidir demişti. 127. Onu da yalanladılar. Muhakkak onlar da cehennemde hazır bulunacaklardır. 128. Ancak kendini Allah'a adayan muhlisin kulları hariç. 129. Sonradan gelenler için de ona iyi bir nam bıraktık. 130. İlyas'a selam olsun. 131. Muhakkak ki biz iyileri, muhsinin, işte böyle mükafatlandırırız. 132. Muhakkak ki o bizim mümin kullarımızdandı. 133. Muhakkak ki Lut da bizim elçilerimizdendi. 134. Hani biz onu ve ailesinin hepsini kurtarmıştık? 135. Ancak geride kalan yaşlı bir kadın hariç. 136. Sonra da diğerlerini yok ettik. 137. Muhakkak sizler yolculuklarınızda onların harap olmuş yurtlarına sabahları uğruyorsunuz.
138. Geceleri de hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Dipnot: Ayetin bu kısmını da bir önceki ayetle birlikte okumalıdır. Ayet numaralandırmada bu kelime bir sonraki ayetin içinde yer almıştır. 139. Muhakkak ki Yunus da bizim elçilerimizdendi. 140. Hani o kaçıp yüklü gemiye binmişti. 141. Gemidekilerle kura çekmiş ve kaybedenlerden olmuştu. Mudhadin. 142. O kendi kendini kınarken muğlim, balık onu yutmuştu. 143. Eğer o tesbih edenlerden olmasaydı. 144. Onun karnında elbette yeniden diriliş gününe kadar kalırdı. 145. Nihayet onu halsiz, sekim bir halde ıssız sahile attık. 146. Üzerine geniş yapraklı bir ağaç bitirdik. 147. Biz onu 100.000 yahut daha fazla kişiye elçi olarak gönderdik. 148. Sonunda inandılar. Biz de onları bir süreye kadar hayattan yararlandırdık. 149. Ey Peygamber! Şimdi onlara sor. Kız çocukları Rabbinin de erkek çocukları onların mı? 150. Yoksa biz melekleri dişi olarak yaratmışız da onlar buna şahit mi olmuşlar? 151. Dikkat ediniz. Muhakkak ki onlar yalan uydurup şöyle diyorlar. 152. Allah doğurdu. Hiç şüphesiz onlar mutlak yalancıdırlar. 153. Allah kızları oğlanlara tercih etmiş öyle mi? 154. Size ne oluyor? Nasıl hüküm veriyorsunuz? 155. Hala düşünüp öğüt almıyor musunuz? 156. Yoksa sizin apaçık bir deliliniz, sultan mı var? 157. Eğer doğru sözlü kimseler iseniz kitabınızı getiriniz. 158. Allah ile cinler, melekler arasında bir nesep soy birliği icat ettiler. Andolsun cinler de kendilerinin mutlaka onun huzuruna getirileceklerini bilirler. Dipnot: Ayette geçen cinne kelimesi hem görünmeyen varlıkları ifade ettiği için cinler veya melekler anlaşılır. Melekleri Allah'ın kızları iftirası yapıldığı için bağlamına uygun olarak melekler diye de tercüme edilebilir.
159. Allah onların nitelendirmelerinden, yakıştırmalarından münezzehtir. 160. Ancak kendini Allah'a adayan muhlisin kulları hariç. 161. Ey müşrikler! Muhakkak ki sizler ve taptıklarınız. 162. Ona karşı hiçbir kimseyi ayartamazsınız. Fatinin. 163. Ancak cehenneme, cahim koşarak girenler hariç. 164. Melekler derler ki, bizim her birimizin bilinen bir makamı vardır. 165. Muhakkak biz sıra sıra durur. 166. Mutlaka Allah'a tesbih ederiz. 167. Gerçi onlar, müşrikler şöyle diyorlardı. 168. Şayet yanımızda öncekilerden bir kitap olsaydı. 169. Biz de elbette kendini Allah'a adayan muhlesin kullarından olurduk. 170. Buna rağmen onu inkar ettiler. Fakat yakında bilecekler. 171. Andolsun biz elçi olarak gönderdiğimiz kullarımıza şu sözü vermiştik. 172. Muhakkak onlara mutlaka yardım edilecektir. 173. Muhakkak ordularımız galip gelecektir. 174. Öyleyse ey peygamber! Sen bir süre onlardan yüz çevir. Onları aldırma. 175. Sen onları gözle. Kendileri de yakında görecekler. 176. Yoksa onlar azabımızı acele mi istiyorlar? 177. Azabımız onların yurtlarına çöktüğü, indiği nezele zaman o uyarılanların sabahı ne kötü olur. 178. Öyleyse ey peygamber! Sen bir süre onlardan yüz çevir, onlara aldırma. 179. Sen gözle, gözetle dur. Yakında görecekler. 180. Senin kudret ve şeref sahibi Rabbin onların nitelendirmelerinden, yakıştırmalarından münezzehtir. 181. Elçilere selam olsun. 182. Bütün övgüler, hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Rabbime şükürler olsun. Profesör Doktor İsmail Yakıt'ın KUR'AN-I HAKİM MEALİ, SEMANTİK ANALİZLİ, AÇIKLAMALI VE YORUMLU kitabından Saffat Suresini okumayı nasip etti.